Yeni balık mekanı. Bakalım buradan balık çekebilecek miyiz? Tam yakmalık odun ha. Ne o?
Bunu aslında bez yırtılıyor biliyor musun?
Bez yırtıldı diye koymuş. Aslında orası var. Tahta koyacaksın, sehpa olur o.
Tahta gibi aynen sehpa ha. Harbiden. Niye olmasın doğru. Bir sallayalım bakalım mesela. Sabitlemek için. Ah düştü lan bütün elimden.
Bakalım buradan da hava gazını alacak mıyız? Rüzgar var mı?
Sen burayı bilmiyordun değil mi?
Rüzgar. Ben burayı hiç duymadım ya. Ne diye geçiyordu burası? Ketenciler.
Ketenciler Barajı.
Ketenciler.
Göl değil baraj. Bura eskiden barajmış bak ağzı bura. Çok acayip eski bir yer burası.
Ya bizim dünkü gittiğimiz yer zaten biraz daha küçüktü orası. Gölet tarzı orası. Su birikintisi oluşan yer.
He, birikinti ya. Burada çok balık var dayının.
Bakacağız bakalım. <laughs> Var da biz mi tutamıyoruz? Yoksa yok da mı gelmiyor gerçekten? Ama orada bak en azından burada tutanlar var tek tük. Orada gittiğimiz yerde hiç yoktu.
Ne balıkçı vardı ne bir bok vardı.
Aynen öyle.
Buna şey yapayım bir de. Destek şuraya. Bu desteği olsun. Nereye gelen?
Oo. Geç dayının geç, zil çok iyi çaldı ha.
Ah dayının ah.
Ama devamı gelmedi ki.
Ama o an vurdu işte, eğdi. O zaman çekecektik daha.
Güzel zıngır attı ama değil mi?
Ha.
En azından vuruyor. Burada bir umut var bakalım.
Güzel oldu. Hadi oğlum kap kap.
Vurdu da. İyi salladı ha.
Çok güzel aşağı büktürmesi lazım.
Hani ne var?
Taktırdın. Bak.
Özgür bekle. Bükecek bak. Bükecek. Çek çek çek. Yavaş yavaş yavaş. Heh. Ağır değil mi?
Yok. Var da küçük. Var.
Vardır var. Çek çek.
Var var var.
Çek.
Kayda girdim ben girdim.
Ses.
Oo.
Ne küçüğü lan? Ha, sarı kanat var. Getir getir.
Sarı kanat.
Bunu çeksene buraya doğru. Güzel. Sarı kanat bak bunlar. Poşetimiz yok değil mi?
Şey ne yaptın lan?
Güzel güzel. Sarı kanat lan.
Sarı kanat değil mi?
Aynen.
Vuruyor da. Nasıl sallıyor görüyor musun?
Ne biçim vuruyor lan öyle?
Vuruyor da.
Et deneyelim bakalım son son. Sen demiş lan. Büyükmüş, iyiymiş yani.